Rusya, Ukrayna Savaşı 7. gününde etki alanını genişleterek sürüyor. Türkiye, Rusya ile Ukrayna arasında ateşkesi sağlamak ve savaşı sonlandırmak için arabuluculuk teklifini sık sık yeniliyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Afrika seyahati dönüşünde Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunuyoruz. Bu saldırı kabul edilemez. Ancak ne Rusya'dan ne de Ukrayna'dan vazgeçmeyiz diyerek savaşın bir tarafı olunmayacağını net şekilde vurguladı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Türkiye taraf tutmak zorunda değil açıklamasıyla Türkiye'nin çözümün bir parçası olmaktan yana olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Ancak Türkiye, Bayraktar TB2'ler ve Montrö üzerinde Rusya ve Ukrayna savaşının göbeğine çekilmeye çalışıyor. Batı medyası sık sık Bayraktar TB2 taarruzlarını köpürterek Rusya tarafını manipüle eden haberler paylaşıyor. Terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, Bayraktar TB2 SİHA'lar ve Montrö üzerinde Türkiye'ye bir tuzak kurulduğunu dikkat çekti. Ağar yaptığı açıklamada Türkiye ile Rusya'yı karşı karşıya getirmeye çalışan sistematik bir çaba var. Biz uluslararası hukuk çerçevesinde iki ülke savunma sanayi alanında bir işbirliği yaptık. Ukrayna'ya bu silahları sattık. Ukrayna'da savunma hassasiyeti çerçevesinde kendi iradesiyle bu silahları kullanıyor. Şu an Ukrayna'nın elinde Rusya'dan aldığı silahlar var. O silahları da kullanıyor. Yeni nesil savaşa dair gördüğümüz etkiler bunlar. Algı yapıyorlar, dedi. Terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşının içine çekilmeye çalışıldığını, bunun da Bayraktar TB2 SİHA'lar ve Montrö üzerinden yapılmak istendiğini söyledi. Ağar, Rusya-Ukrayna savaşında birkaç manipülasyon ile karşı karşıya kaldık. Bunlardan birincisi Montrö, ikincisi ise Bayraktar TB2 SİHA'lar. Bu konuların manipüle edilmeye çalışıldığını görüyoruz. Bayraktar TB2'lerin ortaya koyduğu etki bilinçli şekilde köpürtülüyor. Türkiye ile Rusya'yı karşı karşıya getirmeye çalışan sistematik bir çaba var, dedi. Ukrayna Rusya'dan aldığı silahları da Rusya'ya karşı kullanıyor. Ağar, Türkiye'nin savaş çıkmadan önce Ukrayna ile uluslararası devletlerin hakkı olan şekilde bir savunma sanayi işbirliğine gittiğini vurguladı. Biz uluslararası hukuk çerçevesinde iki ülke savunma sanayi alanında bir işbirliği yaptık. Ukrayna'ya bu silahları sattık. Ukrayna'da savunma hassasiyeti çerçevesinde kendi iradesiyle bu silahları kullanıyor. Nasıl kullanıyor? Rusların silahlarını nasıl Ruslara karşı kullanıyor ise öyle kullanıyor. Şu an Ukrayna'nın elinde Rusya'dan aldığı silahlar var. O silahları da kullanıyor. Batı'nın Ukrayna'ya verdiği onlarca ağır silah var. Bunlar yapılan operasyonlar bu şekilde köpürtülmüyor ifadelerini kullandı. Rusya'yı Türkiye'ye karşı sürekli tahrik eden bir kampanya ile karşı karşıyayız. Ağar, Rus menşeli silahların da terör örgütü ya da devlet dışı bazı yapıların eline geçebildiğini, bu durumun Türkiye'ye karşı kullanıldığını belirtti. Ağar, olayı bu açıklardan okumak doğru olur. Montrö konusunda uygulamada bir gerçeklik çıkmamasına rağmen bazı aktörler ısrarla neden Montreux'u sahaya sürüyorlar? Montrö üzerinden Rusya ile Türkiye arasında neden bir gerginlik yaratmaya çalışıyorlar? Neden Bayraktar TB2 SİHA'lar üzerinde bir gerginlik yaratmaya çalışıyorlar? Rusya son derece savaşa tutuşmuş bir devlet. Acıları, hırsları ve öfkesi var. Bunları sürekli Türkiye'ye karşı tahrik eden bir kumpanya ile karşı karşıyayız. Bu yapılmamalı, dedi. Bunu yapanlar Ukrayna'nın işgal edilmesine sebebiyet verenlerdir. Ağar, biz uluslararası hukuktan, hakkaniyetten, milletlerin egemenliğinden yanayız, dedi ve sözlerini şöyle sürdürdü. Zelenski'nin hataları olsa da seçilmiş bir irade. Seçilmiş iradenin askeri darbe ile indirilmesine karşıyız. Bu başka bir şey. Ukrayna'nın döktüğü kanın, yaşadığı acının uluslararası arenada istismar ve manipüle edilmesi başka bir şey. Bunu yapanlar da Ukrayna'nın işgal edilmesine sebebiyet verenler. Sonuçta Ukrayna'yı birileri işgal etti. İzin verenler şimdi yüksek perdeden Türkiye'yi ateşin içine itici çekici cümleler kuruyor.